Türkiye kararlı duruşunu sürdürüyor. Bir taraftan Yunanistan'da Avrupa Birliği ülkelerinden ve diğer taraftan diğer dış güçlerden destek alarak Türkiye aklı sıra kafa tutmaya çalışıyor. Peki bu durum halk nezdinde nasıl cevap buluyor? İşte tüm bu sorulara beraber cevap aramaya çalıştık bugün. Bakalım kimler ne söyleyecek ve hangi açıklamayı yapacaklar?
Böyle durduğuma bakma benim. Buraya İstanbul'a ben geldim.
Adana çocuğuyum diyorsun ha?
Adana çocuğuz abi ya. Ya benim evde iki tane emanet var. Biri kuru sıkı, biri normal. Counter oynadım zaten. Şeyde yapabiliyorum. Call of Duty, Black Ops. Hem de zombili bak. Denetimli servistim var zaten. Geldiğim ilk gün mevzu yaptım abi.
Hiçbir söylediği doğru değil.
Ben bu konuları pek takip etmem ama savaş çıkacaksa da çıksın yani.
Çıksın diyorsun.
Çıksın abi.
Yani ülke savaşa gitsin mi?
Gitsek ne abi, valla biz de gideriz seve seve.
Yani sınıra gider misin savaş çıkar?
Giderim abi, nasıl gitmem, elime keleşi versinler, orayı nasıl tarıyorum. Ben Adanalıyım abi. Biz sokaklarda çatışıyorduk küçükken.
Evet. Yani hemen böyle sınır noktasına gidersin değil mi? Eline keleşleri alıp. Ne yaparsın?
Abi zaten ya benim evde iki tane emanet var. Biri kuru sıkı, biri normal. Babam polis benim zaten. Onun emaneti alırım.
Ülkeyi savunmak için.
Ülkeyi savunmam abi. Hani savaş seviyoruz zaten. Ben öyle
Türk milleti savaşçı bir millet. Savaşı sever. Ülkesi için, vatanı için.
savaş sever de hani şimdi aslında karşı rakip güçlü olunca yani savaşa gitmem ama Yunanistan şimdi zaten sevmiyoruz onları. O yüzden giderim.
Yani ülke menfaati için.
Tabii Amerika falan olsa gitmem ama ben ölmek istemem yani ondan. Ama Yunanistan olursa giderim.
Ama fark eder mi yani? Önemli olan ülkeyi savunmak değil mi? Düşmanın kim olduğu.
Fark ederse kahrolsun ama silaha bağlı abi yani. Hani böyle elime güzel bir silah verseler.
O zaman daha rahat ateş eder.
Tabii abi ben Counter oynadım zaten, şey de yapabiliyorum.
Yani orada rahat böyle bir hareket edersin.
Abi tabii bir sprey atıyorum onu gör hani yere sıkıyorsun adama sekiyordu abi ben.
Counter'da iyisin yani.
Counter'da iyiyim. Call of Duty'yi bitirdim. Call of Duty, Black Ops. Hem de zombili bak. Yani en zor olanı.
Çok ben anlamıyorum ama yani o evet Counter olayında
Anlamıyorum tamam. Ya bak savaş oyunlarını bitirdim zaten. Ben Hürriyet'te oturuyordum abi. Yani biz o caddelerde hani hep takılıyorduk. Böyle durduğuma bakma benim. Buraya İstanbul'a ben geldim.
Adana çocuğuyum diyorsun ha.
Adana çocuğuz abi yani IQ'un mu? Her neyse işte ben buraya böyle geldim abi, sevgilim yüzünden abi beni küpe müpe taktı. Dedi öyle olma dedi. Ben buraya yok, ben bu taktırdı bana küpe abi.
Yani küpe takmana mı karşı?
Ben normalde Adidas takılıyordum. Ayhan abiydim. Aha çantamda hepsi, İstanbul'a geldim. 4 gün sokakta kaldım. Çünkü pansiyon 500 lira, çok pahalı biraz. Orada mevzu yaptık işte abi. Geldiğim ilk gün mevzu yaptım abi.
Ne oldu? Nasıl? Hangi mevzu? Pansiyonda mı?
Nasıl mevzu? Pansiyonda mevzuyla bakkala gidiyorum, adam dik dik bakıyor. Diyor ne bakıyorsun lan, dedim hayırdır oğlum sana mı bakacağım falan filan. Oradan ayrıldılar, yoksa emanet takıyordum abi.
Denetimli servistim var zaten.
Aman dikkat et. Aman dikkat et.
Eyvallah, ben gideyim mi abi? Yeter abi.
Peki şunu soracağım. Yani kaç gün daha kalacaksın İstanbul'da?
Bugün gidiyorum abi, çantayı falan aldım.
Ha, artık yolcusun yani. 4 gün mü geçti?
Yolcuyuz abi. 4 gün geçti Allah'a şükür.
Artık gitme zamanı geldi diyorsun ha?
Gitme zamanı geldi. Bak cezaevinde yaptırdım bunları da abi.
Aman dikkat et kardeşim ya, daha çok gençsin.
Valla genç abi hızlı akıyor abi bak bu adamlar da hızlı mesela.
Gençliğini.
Senin benim gibi.
Evet. Peki ne diyorsunuz? Doğru mu söylüyor?
Hızlı yaşa genç öl cesedin yakışıklı olsun.
Şöyle kameraya dönelim efendim. Evet. Ne diyorsunuz?
Hiçbir söylediği doğru değil.
<laughs> Buna inanma hayata.
Bu arada Türk milleti savaşı sevmez. Türk milleti dostça takılırken gelip ona takılan insanlarla savaşır. Yani böyle şeylerde hiçbir şekilde hani gidip de aman ona çatalım buna çatalım diye bir şey yok. Bu da oynadığı oyunlarla kendini savaşçı sanıyor.
Ya kaç kere savaş açtım ya.
Tabii bu işler oyunda olmuyor ama değil mi?
O işler oyunda olmuyor. Sen bir gerçekten o kurşunlar kafanın üstünden geçerken bir gör.
Biz gerçekte de savaşmışız abi.
Sen Adanalı değilsin.
Bacamdaki emanet yarasını açtırtma şimdi ya.
Bir aç bakalım. Bir aç görelim. Bir bakalım kameraman arkadaşım.
Abi çok sivilce var.
Abi taş çarpmıştır.
Evet.
Sen bırak onu ya. Taş çarpmıştır.
Ne taşıdı?
<laughs> Taş.
Peki şimdi şunu soralım arkadaşlar. Yani genel olarak baktığımızda ON10 TV olarak biz sokak röportajı yapıyoruz.
Kanal hangi kanal?
Bizi takibe devam edin, olur mu?
YouTube'a açacaksınız mı abi?
ON10 TV logo burada. Şöyle gösterelim.
10
Evet, ON10 TV logomuzu görüp hemen abone olun.
YouTube'a atıyorsunuz mu bunu abi?
Atacağız.
Ha, atacaksınız mı?
Bunların hepsini atacağız arkadaşlar. Bu konuşmalarınızın hepsini atacağız.
Tamam abi bunu at.
Counter oyununu da atacağız senin.
Counter at abi, biz gerçekte de savaşıyoruz.
Adana'dan gelip 4 gün kaldığında.
Adres de vereyim ziyaret. Abi ben zaten tanınmış biriyim biliyor musun?
Adana'dan falan gelmedi.
Öyle mi?
Instagram'a yazsınlar Dizo Çağrı.
Antalya'dan geldi.
Dido çağrı.
Dizo.
Dizo.
He, Dizo Çağrı.
Tamam. Gireriz. Biz de sana destek oluruz, tamam mı?
Tamam onu Instagram'dan. Tabii eyvallah abi.
Dizo. Teşekkürler.
Yani sonuçta bizim de burada haklarımız var. Sonuna kadar ben savunulması kanaatindeyim. Zaten birçok anlaşmada hani adaları vesaire falan kaybetmişiz masada haklı olmamıza rağmen. Bunların tekrardan en adil şekilde, eşit bir şekilde yeniden bence çözüme kavuşturulması lazım diye düşünüyorum.
Evet. Sizce hükümet şu an doğru bir çizgide ilerliyor mu bu noktada, çözüme kavuşması noktasında?
Ya tabii şimdi tam her şey de bize net aktarılmadığı için hani tam net yorum da yapamıyorum açıkçası. Yani tam neler geçiyor, konuşmalarda ne var, gizli belki anlaşmalar var. Hani tam bilemiyorum açıkçası. Net şu anki konjonktüre baktığımızda haklıymışız gibi görüyorum ben.
Görünen tablosuyla.
Yani doğru devam edilmesi gerekiyor. Sonuna kadar haklarımızın savunulması lazım.
Yunanistan zaten bizim adalarımıza hakim olmaya çalışıyor. Hep bu böyleydi, böyle devam edecek yani.
Yani
Yarası olan gocunuyor yani.
Yunanistan burada rahat durmuyor diyorsunuz değil mi?
Yani evet, hep öyleydi zaten.
Yani Türkiye'de hiç kimse rahat durmuyor. Türkiye kimse çekemediği için kimse rahat durmuyor yani Türkiye'de.
Kim çekemiyor mesela Türkiye'yi?
Yani Amerika'sından tut, Rusya'sından tut, Yunanistan'dan tut hepsi yani. Türkiye'ye böyle başka bir gözle bakıyorlar.
Ama muhalefet öyle demiyor.
Yani muhalefet kafasına göre takılıyor yani. Neresi uygun görüyorsa öyle takılıyor muhalefet.
Yani sen bu noktada hükümetin aldığı tavırları, kararları doğru buluyor musun?
Kimisini doğru buluyoruz, kimisini doğru bulmuyoruz açıkçası.
İzmir'de aynı şekilde, adalar da aynı şekilde. Onların olduğunu düşünüyorlar ama bizim yani onlar. Hazıra konmaya çalışıyorlar birazcık.
Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasındayız. Türkiye milleti olarak onun sonuna kadar arkasındayız. Sorun yok.
Evet, yani bu kargaşada sizce AK Parti hükümetinin aldığı tavır doğru mu efendim?
Bence doğru.
Yani dik durmaya devam ediyor bölgede.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Takdir ediyorum başkanımızı ilk önce kararlı duruşundan dolayı.
Evet.
Türkiye'mizin bu başarıyla alnının akıyla çıkacağını canı gönülden inanıyorum ve destekliyorum. Türkiye'miz açısından çok iyi olacağına inanıyorum.
Yani bu yıllardır süregelen bir durum. Şu anda da devam edecek. O şekilde yani.
Peki Türkiye'nin tavrı nasıl sizce bu noktada? Attığı adımlar?
Ya olması gerektiği gibi yani şu an herhangi bir yapması gerekeni yapıyor.
Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Şu manada. Devlet her şeyin üzerinde ama aslında baştakilerin biraz da bütün partiler birlik olup kucaklaşarak bence daha çok üzerinden gelecek. Kapalıymış, açıkmış, o kesim bu kesim diye bir şey yok. Bütün partiler birlik, biz ne kadar içimizde güçlü olursak dışarıya karşı da öyle bir referansımız olacağına inanıyorum.
Yani tek şekilde yürünmesi doğru değil diyorsun.
Yani bence değil.
Ama ülke istedi yani sonuçta %50'nin üzerinde bir halk bunu istedi.
Ama deniyoruz, görüyoruz. Bence bir ders çıkarıp vakti geldiğinde artık hepimiz birbirimizi kucaklamayız. Şunun gibi düşünün, bir sınıfta bir sürü arkadaşımız var ve biz sadece sıra arkadaşımızı seviyoruz. Bence herkese saygı duyup kucaklamalıyız diye düşünüyorum.
Eğer bizim karasularına giriliyorsa müdahale edilmesini ben isterim. Aralarında evet bir anlaşmazlık var. Az çok sosyal medya aracılığıyla duyduk. En kısa zamanda ben çözüme ulaşmasını isterim. Çünkü ekonomik olarak bize ben olumsuz yansıdığını düşünüyorum. Özellikle şu ara yabancı döviz kurlarında olsun, aynı zamanda altında olsun ekonomik istikrarsızlığın olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Ya Yunanistan bizim her zaman düşmanımızdı zaten.
Hı hı.
Eğer herhangi bir bize tepki veriyorsa biz de karşılık vermeliyiz. Hiçbir zaman dostumuz olmadılar.
Hı hı.
Ne yapıyorlarsa karşılığını vermeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü biz daha farklıyız diğer ülkelerde.
Peki.
Ruhumuz da öyle.
Ben zaten Fransa'dan geliyorum.
Hı hı.
Oradaki Fransızların tutumlarını gördüğümüz zaman şunu anlıyoruz ki ülkemizi hep birlikte desteklememiz lazım.
Peki bu kargaşada sizce nasıl bir netice alınır? Yani Türkiye'nin işte deniz kıyısına giriliyor, deniz kıta sahanlığına giriliyor ve Avrupa Birliği ülkelerinin tavrı ortada. Yani genel olarak siz Fransa'da yaşayan biri olarak, yani oradaki o tabloyu da gören biri olarak nasıl yorumlamanız gerekir acaba?
Ya Fransızlar açısından baktığımız zaman onların istedikleri şey köle bir millet istiyorlar. Yani Müslümanların, Türklerin gelişmesini istemiyorlar. Biz ne kadar onlara alan bırakırsak o kadarını değerlendirsinler. Daha fazlasını almasınlar. Yani sömürgecilik politikası sürekli bunu yapıyorlar zaten. Türkiye'nin gelişmesini, söz sahibi olmasını istemiyorlar. Ülkemiz de bu manada direniyor. Allah yardımcıları olsun.
Peki muhalefetin tavrını nasıl değerlendiriyorsun?
Ya muhalefet aslında Fransa'da baktığımız zaman muhalefet nasıl oluyor? Yapıcı eleştiri yaparak daha güzel neticeler elde edebiliyorlar. Ama Türkiye'de maalesef partide de olsun, takım tutmalarda da olsun aşırı fanatiz. Yani her iki taraf için de söylüyorum, muhalefet için de söylüyorum, iktidar için de söylüyorum. Bazen eleştiriye açık olabilmek lazım. Yapıcı eleştiri olması lazım. Ama maalesef bizim ülkemizde henüz bunu sağlayamıyoruz. Akdeniz'de de dış politikada da mutlaka Fransa'dan gelen bir vatandaş olarak mutlaka devletimize sahip çıkmamız lazım. Fransızlar, Batılılar çıldırıyorlar. Akdeniz'i kendi sanki kıyılarıymış gibi Fransa mesela neredesin de sen gelip de buraya karışıyorsun, Lübnan'a gidiyorsun, Libya'dasın, Suriye'desin, Mısır'dasın, her yerdesin. Ama Türkiye'ye gidince işte Türkiye neden oralarda? Sen neden oralardasın? Bütün bu sömürdüğün
Sen gidince bir şey yok ama Türkiye gidince...
Bütün bu sömürdüğün ülkelerden sen geri çekildiğin zaman zaten Fransa batar. Onun için yani güçlü bir Türkiye istemiyorlar. Daha doğrusu güçlü bir Müslüman ülkesinin yeniden doğmasını, Müslümanların tekrar güçlü olmasını istemiyorlar. Ne istiyorlar? Birleşik Arap Emirlikleri gibi satılmış liderler böyle onların istedikleri yönde işleri yapacak. Ama tekrar bir dirilişi, Müslümanlar içerisinde tekrar bir dirilişi istemiyorlar. Rahatsızlık duyuyorlar. Bu manada da biz onlara da nankörlük etmek istemiyoruz. Sonuçta biz orada paramızı kazanıyoruz, orada yaşıyoruz. Ama şu son zamanlarda ne zaman ki Türkiye bu prangaları kırmak istediği zamandan beri onlar da çıldırıyorlar. Hazreti İmam Ebu Şafii'nin yanlış hatırlamıyorsam bir sözü var. Hakkın nerede olduğunu bilmek istiyorsan kafirin, küffarın okunu ne tarafa çevirdiğine bak. Şu anda küffar okunu Türkiye'ye çeviriyor. Biz de Türkler olarak el birliğiyle dış politika açısından devletimize sahip çıkmamız lazım. İç politikada siz daha iyi bilirsiniz. Ben orasını bilmiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum efendim. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Sağ olun. Doğu Akdeniz'deki Yunanistan-Türkiye arasındaki dalaşmayı soruyoruz. Nasıl yorumluyorsunuz efendim?
Vallahi bizim Türk millet olarak hiçbir dostumuz yok. Dünya coğrafyasında dostumuz yok. Hani bize dost gibi görünenler hep düşmandır. Türkiye'nin iyiliğini, yani gelişmesini, insanların büyümesini kimse istemiyor. Ha, Türkiye kendi karasuları içinde Yani yasal olarak arama yapmıştır, bulmuştur gazını. Bu normal bir şey yani, bunu kimse ilgilendirmez. Bu kendi içimizdeki bir işlem. Onun için yani bu Türkiye haklıdır yani bu konuda.
Evet. Yani Türkiye'nin dostunun olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Kimse olmadığını kesin ve kesin söylüyorum. Yani Araplar ve Batı hiç yani
Yanımızda değiller.
değiller. Almanya mı? Yüzümüze cici bici yapıyorlar, arkamızdan kuyumuzu kazıyorlar yani. Bu Fransa olsun, Amerika olsun, Suudi Arabistan olsun, kimse bizim yanımızda değil yani. Ha, onun için biz Türk milleti olarak da kimseye de ihtiyacımız yok. Biz bize yeteriz. Her zaman yani birlik, beraberlik, bu ülkeyi kimse bükemez yani, kolunu bileğini kimse bükemez. Yani reisimizin peşindeyiz. Bize gel derse ben şu an bile çıkar giderim savaşa, katılırım.
Ülkemiz için değil mi?
Ülkemiz için tabii ki. Ha. Yani bizi kimse bölemez yani. Bunu herkes böyle bilsin. Türkiye büyük bir devlet, güçlü bir devlettir. Ondan yöneticileriyle birlikte, vatandaşlarıyla birlikte her şeyin de en iyi şekilde üstesinden gelecek bir kapasitesi vardır Türkiye'nin.
Peki şu anda Türkiye'nin izlediği politikayı nasıl buluyorsunuz? Yani hiçbir şekilde taviz vermiyor Türkiye.
En iyisi. Neden verelim yani? Niye verelim? Yani bizim topraklarımızda bulduğumuz gazı bize adam geliyor. Yok bura giremezsin. Ben toprağımda, ben evimde ben hareket edemezsem nerede edeceğim yani? Ha, çok iyi yapıyor yani Türkiye.
Peki muhalefetin tavrını nasıl buluyorsunuz?
Muhalefeti hiç iyi bulmuyorum. Yani her şey yani bıdı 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 bıdı.
Neden?
Yani muhalefet yani Türkiye'nin onlarla beraber. O da onlarla beraber. Açık diyorum. He. He. Onlar da Türkiye'nin böyle gelişmesini, büyümesini istemiyorlar yani. Hep bir kavanozun içinde kalsın. Dışarı çıkmasın, gelişmesin, büyümesin yani bu.